Herkese günaydın. Hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Dün akşam keşkeğin hazırlanmasını atmıştık ama sonradan fırına atılmasını çekememiştik. Biz hamama gidince kalmış, siz akşam attınız değil mi Fidan arkadaşım?
Gelin hamamı.
Gelin hamamına gidince kalmıştı. Biz fırına atamamıştık keşkeği. Arkadaşlar buradaki atmışlar. Keşkeği geceden attılar fırına. Arkadaşlarım bakın bir gece fırında kaldı bu şekilde değil mi Fidan?
Evet, evet.
Şimdi sabah çok erken saatlerde kahvaltı yapacağız. Keşkeği çıkaracaklar şimdi. Sabah kahvaltıda yenecek bu keşkek değil mi?
Evet.
Çok güzel ya. Allah'ım güzelliği. Sıcacık fırında kendi haline bir geceden beri pişiyor. Oo, bu düğün keşkeği değil mi Fidancığım?
Evet.
Harika.
Düğünlere, bayramlara.
Şimdi özellikle bu kahvaltıda yeniyor.
Hı hı. Sabahleyin.
Bizim mesela hani kahvaltıda değil de yemeklerde falan yeniyor ya Muğla tarafında, Nazilli tarafında.
Yok, bizim bayramlarda olmazsa olmazımız, düğünlerde olmazsa olmazımız.
Çok güzel.
Sabahleyin yeniyor.
Çok güzel. Kahvaltılıkları hazırladık. Bir yandan da keşkeği çıkartıp sofranın başına. Dün göstermiştim dediğim gibi böyle hani buğdayı, yarması, nohut hepsini koymuştuk, salçasını. Bu şekilde fırınladılar akşam. Dediğim gibi sabaha kadar pişti. Şimdi doğru içeri götürüyoruz.
Kemikli et de var içinde.
Kemikli eti de var. Aynen eti de koymuştuk. Oh mis gibi, ellerinize emeklerinize sağlık arkadaşım. Heh. Oh sıcacık daha.
Sene. Değil mi? Geçen sene 11 küp koymuştuk.
Keşkeği getirdik şimdi ön tarafa. Bugün kına günü. Bugün kına zamanı. Bakın dünkü sarılan dolmalar böyle pişiyor bir yandan. Yine öğleden sonra yemek yenir diye. Şunları sabah erken biz taze fasulyeyi ayıkladık. Taze fasulye dolma. Keşkeğimiz hazır. Bir de burada böyle bakın. Pilavın üzerine tavuklarımız bir yandan pişiyor. Bakın arkadaşlar. Bugünkü menümüz böyle. Hepsini hazırladı Fidan arkadaşım. Hep beraber el birliğiyle koyduk. Dediğim gibi şimdi kahvaltıdaki keşkeğimiz de geldi. Semaver çayımız hazır. Bir yandan da dediğim gibi bakın kahvaltılıkları hazırlayacağız şimdi. Çok güzel bir ortam var. Koşuşturmalı. Kınamız başlayacak akşama. Yarın da düğün nasipse.
Yani sen de Diyor diyor. Sen de al.
Celile abla, keşkekleri koy bakalım elinden.
Efendim. Tamam tamam hadi. Hadi ben koyduğumuz keşkeklerimiz pişti.
Evet. Aynen.
Sen buraya gel. Veriyor Suriye Hanım.
Fırına atarken ben görememiştim ya hamama gittiğimizden.
Azar azar.
Sabah şimdi çıkardık beraber.
Çok mu? Azar azar koyuyorlar. He.
Heh.
Şey, Filiz tut da. Filiz, çöreği buraya ver önce gelin getir.
İlk kez biz de böyle kahvaltıda keşkekle başlayacağız düğünümüze.
Kahvaltıda çörek, dünkü çöreklerimiz, keşkeklerimiz hepsi
Aynen. Oh oh mis. Yağ da ne güzel.
Az kon diye.
Çörekler de bir yandan bakın.
Filiz amcan gibi şöyle öyle ha.
Kahvaltıda yerini alıyor. Dünkü yapılan, fırında yapılan çöreklerimiz.
Bunu büyük tabağından oraya koy dedim ha yuvarlaklarla yavrum ortaya koy. Keşke bu yana çıkarsın. Bana bak bana. Sen makarnanın üstüne orada ıslansın.
Hala bir seyredin de bir tabak daha var.
Elinde bekletmesin.
Geç geç.
Evet güzel arkadaşlarım. Köyde sabah dediğim gibi kına gecesine hazırlık var. Keşkekler yenildi sabah. Kahvaltılar yapıldı. Öğleden sonra yemek yenilecek. Hani kalabalık olunduğu için kına gecesi de yemek yapılıyor. İşte taze fasulye yapıldı, çorbalar yapıldı, dolmalar pişirildi, pilavlar, tavuklar yapıldı. Biz de ne yaptık? Yemek saatinden önce Amasya'ya geldik. Amasya merkeze ve köy o kadar yakınmış ki 5 dakikada geldik. Çok yakın, çok. Ben hani bayağı arası var mıdır diye düşündüm. Çok yakın düğün olan köyümüz. Esra saçına bir şeyler yaptırmak istiyor. Tabii kına gecesi genç kızlar daha hevesli. Yarın düğün dediğim gibi bugün saçlarını böyle bir örgü mü yaptırır, fön mü çektirir. Kına gecesine hazırlık yapıyor kızlar. Ben de çıktım. Kuaförün karşısı ırmak kenarı. Bakın. Şöyle yeşil ırmak. Çıktım şöyle ırmağın kenarında bir etrafa bakınıyorum. Bakın şöyle Amasya sokakları. Kuaför dükkanı da Yeşilırmak'ın karşısı. Bakın şöyle. Şu an dediğim gibi Amasya'dayız. Aslında Amasya'nın içini gezmeyi çok isterim ama vakit yok. Çünkü ben ne gün geldim yola çıktım. Salı günü yola çıktım. Çarşamba buradaydım. Perşembe, cuma kına düğün. Yarın tekrar Muğla'ya dönüş. Onun için hiç vakit yok. Düğün evinde bulunmak zorundayım. Çünkü vakit buraya gelip de hani gezme zamanım olmayacak. Onun için şöyle bir çıktım karşıdan etraf bir bakıyorum. Belki giderken çarşı tarafından gezerek gideriz. Onu da bilmiyorum.
Çok güzel. Neyi hoşuma gitti Amasya'nın? Belki Amasyalı olan takipçilerimiz vardır. Sakin bir şehir. Muğla gibi böyle trafiği çok yok. Çok yüksek binaları yok. O çok hoşuma gitti. Muğla'da öyle. Çok böyle yüksek katlı evler yok yani. O yönden şu sakinliği çok hoşuma gitti. Göstereceğim şimdi size. Trafik bile yok arkadaşlar. Çok güzel. Bakın ne kadar sakin. Irmak tam şehrin orta yerinde. Ben de ilk kez görüyorum. Dediğim gibi çok sakin. En çok da sakinliği hoşuma giden yanlarından biri oldu. Bakın böyle. Biliyorsunuz benim köyler falan daha çok hoşuma gidiyor. Yeşillik ya da böyle çok katlı olmayan şehirler, sakin olan şehirler daha hoşuma gidiyor. Burası da belki de onun için bu kadar hoşuma gitti. Çok sakin. Güzel vakit geçiriyoruz köyde de çünkü gelenek görenekleri bizlere göre de farklı, çok güzel adetleri var. Gelenler gidenler kalabalık, o kadar güzel sohbet ortamı var ki düğün evinde de çok güzel. Bir an önce de işimizi bitirip köye döneceğiz şimdi arkadaşlar. Bir Esra'nın yanına gideyim, ne yaptı? Evet, içeride de girdiğimde Esra'yı sıraya almışlar. Saçını örgü yaptıracak bugün. Kendi haline abartıyı sevmeyen bir çocuk olduğu için anne bugün örgü yaptırayım, yarın dedi gene normal bir şeyler yaptırırım diye. Şimdi saçlarının örgü yapılması için bekliyor.
Dün akşam kınamızı yaptık biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün de düğün günü. Biraz sonra gelin almaya gelecekler. Gelinimiz hazır içeride. Kalabalık akrabaları burada evinde. Damat evi de geliyor arkadaşlar biraz sonra. Şimdi oğlan evini karşılayacağız. Ondan sonra hep beraber gelin çıktıktan sonra salona biz de. Bakalım bir kız almayı görelim Amasya'nın nasıl olacak.
Gel gel.
Sabır, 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 sabır. Sabır. Ayakta duracak sabır.
Merdivenler aşağı kadar Aşağı kadar indikten işte
Aşağı mı?
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme hâzel akde meymunen ve mübareke vec'al beynehuma ülfeten ve muhabbeten ve karara ve la tec'al beynehuma nefreten ve fitneten ve firara. Allahümme ellif beynehuma kema ellefte Adem'e ve Havva ve kema ellefte beyne Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve Hatice'el Kübra radıyallahu anha ve kema ellefte beyne Ali radıyallahu anhu ve Fatıme'te Zehra radıyallahu anha. Allahümme a'ti lehuma veleden salihan ve rizkan vasi'a ve umran tavila. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttaqine imama. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.